Bunlar uçuyor, hadi hadi.
Torbalar da burada.
Yok. iki yüz elli kadarını imha ettik. Gömdük yani, kireçledik.
Hayır, torbalar.
Döksün mü torbanın birini?
Dolu mu?
Oo,
Böyle bir de
burada iki yüz tane var şu an. iki yüz tane var. Biz bunu imha edeceğiz de. Ha, ilçe tarım tekrar bir daha gelip bakacak. Ha, iki yüz elli tanesi biz imha ettik. Kepçe çukur açtırdık derin. Kireçledik, doldurduk, kapattık. Salmayın, salmayın, kapının ağzına dur.
Koyunlar on günün içinde böyle oldu yavrum, koyunlar. Birden attı kuzuyu on ikinin içinde. İşte on beş baş o. <laughs> Ben, ben yapamam, konuşamam ya kuzum git. Ağlıyorum ben, dayanamam ki. Kuzulara, koyunlara dayanamıyorum. Emeklerimiz gitti, çocuklarımın emeği de boşa attı. Babalar da zaten yok. Bunun üstünde çalışıyor çoluğum çocuğum işte. Başka bir çare yok.
Aynen öyle.
Yardım istiyorum kuzum, yardım.
beş yüz kırk koyunun beş yüz tanesi on iki gün içerisinde uzattı. beş yüz tanesi. Yani ölü doğum yaptı. Doğumlarla da yaklaşık bir hafta vardı. İlçe tarıma, il tarıma bildirdik. Damızlık Birliği Müdürlüğü'ne bildirdik Niğde'ye. İlçe tarımdan geldiler. iki tane kuzu aldılar. Konya Endüstri Laboratuvarı gönderdiler. Yaklaşık on gün sonra tahlil sonuçları geldi. Kuzu attırmayan sebep en etkili üç hastalık. En etkili üç hastalığa rastlanmadı. Bunun dahilinde yedi tane daha ayrı bir tahlil yaptılar. Benim koyunlarımda hiçbir hastalık, hiçbir bakteri, hiçbir mikrop, hiçbir virüs bulunamadı. Ha, şu anda da bunun neden olduğunu biz bulmaya çalışıyoruz. İlçe tarım bir veterinerleri gönderdi. Bir iki kuzu daha gönderdik Konya'ya. Ha, bir hafta on gün sonra da onlarınki çıkar. İnşallah yani bir şey buluruz buna, bir hastalık. Şu an bulamadık. Kimse bulamadı.
Peki.
Ee, üç yüz milyar zararım var şu an benim. üç yüz milyar zararım var.
üç yüz bin T L.
Ben üç tane ev geçindiriyorum. on altı kişiyiz. on altı nüfusuk. yedi tane çocuk okutuyoruz. Ha, devletimizden bir an önce bizim mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.
Des-
Bu zor günümüzde de devletimizin bizim arkamızda olmasını bekliyoruz. Önemli rica ediyoruz. Bura, buradan Cumhurbaşkanıma, Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Başbakanıma, Tarım Bakanıma, Yetkili bütün görevlilere Allah rızası için rica ediyoruz. Bizim bir an önce zararımızın karşılanmasına, bize yardım edilmesini rica ediyoruz.
İşte.